Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili aslanlar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım Temmuz ayında size neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Neyse haliniz, o çıksın falınızda. Şöyle bir bakalım. Evet Aslan Burcu hanımları ve beyleri, birazcık değil bayağı bir sinir, bayağı bir e, öfke, kontrolsüzce öfke, öfkelenmelere karşı da dikkatli olacaksınız. E, üç dört kişi size bir oyun oynamaya mı çalıştı? Size bir kumpas, bir tuzak kurmaya mı çalıştı? Bunlara çok fazla kızgınlıklarınız olacak. Özellikle de sizinle birinin arasını açmak için oynanan bir oyun, hazırlanan bir kumpas var gibi görünmekte. Adında Fatsa'nın F'si olan bir kişiden çok fazla bir çektiniz mi? Böyle birinden böyle bir iftira ya da bilemiyorum para ile alakalı olabilir ya da konu her neyse. Dikkatli olun. Parasal anlamda sıkıntı yaşayacak gibisiniz. Ya da böyle bir dedikodu mu duydunuz bu kişiden? Yani çok fazla dedikodu yapan ama yaptığı dedikoduları da inkar eden bir yapısı var gibi. Bu iş yerinizde olabilir, bulunduğunuz ortamda olabilir. Aşırı derece ağzını açtığı an hayra konuşmuyor desek yeri. Pek fazla hacı hocadan da çıkmayan bir yapısı var. Kendi gitmese birilerini gönderiyor gibi ya da uzaktan hallediyor. Yani yapıyor, ediyor, yapıyor, ediyor. Sonra herkesi kendi çevresine toparlamaya çalışan bu kişiden uzak duracaksınız. Zarar geliyor bu kişiden size. Çok konuşan, boş konuşan ama insanları da kendine inandırmak için zaten gezmediği yer kalmamış. Birçok kişiyi de birbirine katma enerjisinde olmuş gibi. Bir bayan sureti bu. Bakın, baş harfi F olan bayana karşı dikkatli olacaksınız. Yani konuşmayın, dinlemeyin. Eğer o kişi size herhangi bir sır ya da kendiyle alakalı da olabilir, çevresiyle ilgili de olabilir. Dinleme enerjisinde olmayın çünkü hani yarın bir gün kendi konuştuklarını ya da söylediklerini sizi söylemiş gibi de yapabilir. Bilmiyorum, bir sıkıntı yaşayacaksınız. İş ve kariyer anlamında da dikkatli olmanız konusunda fincanımız uyarmakta. Sanki böyle asaletiyle herkesi büyüleyen de bir kişi var burada. Özellikle Aslan Burcu hanımları, aranızdan biriniz resmen Birilerinin hedefi haline gelmişsiniz. Çok fazla kıskançlık enerjisi çalıştıran birisi var gibi bakın. Aşırı derece kıskançlık enerjisi çalıştırıyor bu kişi. Uymayın. Asaletinizi kıskanıyor, yapınızı kıskanıyor, tarzınızı kıskanıyor. Hiçbir şey yapmıyorum ya da kibirli değilim, egolu değilim diyebilirsiniz ama buluyor kıskanacak bir yapınızı, bir duruşunuz. Hani duruşum, tarzım yeter derler ya. Böyle çekemeyen birileri var sizi. Biliyorsunuz da. Bunların kim olduğunu da biliyorsunuz. Ona göre davranacaksınız. Ee, çocuklar kadar sevinecek, mutlu olacak, haberler alacak olarak gördüm sizleri. Evet, e, birisinden bir borç mu aldınız? Bunu ödemekle zorlanıyor gibisiniz. Halen ödenmemiş borçlarınız var. Ee, işte şu tarihte ödeyeceğim deyip de o tarih bayağı bir geçmiş olarak görülmekte. Böyle bir arsa ile alakalı, bir tapu ile ilgili bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu sıkıntıyı da aşacak, atlatacaksınız. Yurt dışı ile alakalı eğitim, bu illa okul olmak zorunda değil. Hani mesleğinizi, kariyerinizi yükseltmek ile alakalı da olabilir. Bir sertifika olabilir. Ya da yaptığınız işte büyüme ile alakalı da olabilir. Bilmiyorum ama sanki bir kısa vadeli bir yurt dışı geziniz olacak gibi. Hem gezi, hem ticaret, hem de eğitim. Kendinizi geliştirdikçe geliştirecek olarak gördüm sizleri. Bir ev alma ya da ev yapma planlarınız var ama bunları birazcık daha e, ne derler ona ya, erteleyeceksiniz. Özellikle isminizde A harfi olabilir. Koskocaman A harfi görülmekte. Ev alma ile alakalı planlarınızı erteleyecek olarak gördüm sizleri. Ee, topraktan sanki, bilemiyorum. Böyle kendiniz de yapabilirsiniz. Size hıyanetliği dokunan, yakından kan bağınız olan birine mesafeyi koymuşsunuz. Çok da iyi yaptım diyorsunuz. Sizi barıştırmak isteyen birileri olabilir ama asla sanki e, böyle barışma taraftarı olmayacaksınız. otuz, otuz yaş üzeri olarak gördüm sizleri. Böyle bayağı da olgun birisiyle aranıza mesafe koymuşsunuz. altmış yaş üzeri olabilir bu kişi. Hak etti diyorsunuz. Sizi tutması gerekirken karşı tarafa hak veren bir kişi var. Ben neyleyim böyle bir kişiyi diyor gibisiniz.
Arkanızdan konuştuklarını da sanki duymuş gibisiniz. Artık tesadüfen mi? Kapı önünde miydiniz? Ee, ya da bilemiyorum. Ya kendi kulağınızla duyduğunuzda bir takım konular var. Hani söylemedim dese ben kendim duydum diyor gibisiniz. Böyle ağzını çok fazla tutamayan, bir de çok yüksek konuşma enerjisinde de olabilir bu kişi. Olgun bir bayan bu. altmış yaş üzeri gibi. Kırılmışsınız da benimle alıp veremediğini bu kişinin diye. Bayağı bir e, kan bağınız yani yakın görünüyor. Evet, çocuk ile alakalı bir müjdeniz olacak. Ee, böyle maddi yönden, parasal anlamda size destek veren, size e, böyle kol kanat geren de bir kişi var. O kişinin yaptıklarını asla unutamam diyor gibisiniz. Bayağı böyle minnettarsınız aslında. Sizi koruyan, kollayan, yalnızlığınızı hissettirmeyen böyle bir kişi ile ömür boyu bağlarınız sürecek. Her konuda destek olacak bu kişi. Size eğer yanınızda artık çocuğunuz olabilir ya da bilemiyorum. Bayağı bir maddi ve manevi destekleri olacak. Her konuda ama her konuda arkanızda duracak bir yapısı var. Karma karışık duygular içerisindesiniz. Bu karışık duygulardan da kurtulacaksınız. Daha önceden belki de bir ev parasını hani yediğiniz için bir pişmanlığınız var. Boşa giden bir para. Yani ev almak yerine bir iş yeri mi açtınız? Batırdınız mı? Çok büyük bir pişmanlığınız var. Şu anki aklım olsaydı diyorsunuz. Ee, yani çok farklı yerlerdeydim dediğiniz konular var. Yani şu anki aklım olsaydı çok farklı yerlerdeydim diyeceğiniz bir konu <clears throat> pardon, ya da böyle bir fırsat yeniden elinize geçecek gibi. iki üç kişiyle bir konuşma yapabilirsiniz. Kavuşmalar var. Hasretlikler bitecek, özlemler bitecek, sıkıntılar ortadan kalkacak. Neyi anlaşamıyor iseniz, neyi paylaşamıyor iseniz o konuda da bir uzlaşmalar, orta yolu bulmalar olacak. Büyük sıkıntıları üzerinizden atacaksınız. Birinizin de çok büyük bir paraya ihtiyacınız var gibi. Bir oyun mu ya da farklı bir şey mi? Çok ciddi anlamda borçlanmalarınız var. Hiç hayal bile etmeyeceğiniz, edemeyeceğiniz bir kişiden size maddi yönden bir destek gelecek. Ya bir borç batağından sizi kurtaracak ya da size maddi değeri yüksek bir mülk alma gibi, hediye etme gibi de bir konu olabilir. Neye ihtiyacınız varsa bilmiyorum. Bir konuda yüzünüz gülecek. Aslında çektiğim sıkıntılara değdi diyeceksiniz. Her şey hayalinizden de güzel olacak ve bir gözyaşı dökebilirsiniz bu konu ile alakalı.
Bakalım kartlarımız Temmuz ayında <clears throat> aslan burçlarına neler söyleyecek? İnşallah hedefi on ikiden turnayı gözünden vuracaksınız. Güvenmediğiniz birileri var ama aslında o kişiler güvenilmeyecek bir yapıya sahip değil. Belki daha önceden bir sorun, bir problem yaşamış olabilirsiniz. Ama şu an hiç de öyle güvenilmeyecek bir yapıya sahip değil gibiler. Bazı konularda keskin kararlar vereceksiniz. Net olacaksınız. Ee, en kötü, en olumsuz bir konudan dahi tereyağından kıl çeker gibi kendinizi kurtaracaksınız. Pratik zekaya sahipsiniz. Bunu da bu ay oldukça kullanacak olarak gördüm sizleri. Ee, bir konu ile alakalı da güç sahibi olacaksınız. Galibiyet sancağını elinizde tutacak bazılarınız. Artık dedikodulardan, entrikalardan uzak durmak istiyorum diyor gibisiniz. İş anlamında da çok güzel işlere imza atacaksınız. Pastadan büyükçene bir dilim sizlere verilecek olarak görülmekte. Anam telefon dayanamadı sıcağa. <laughs> Bakalım bu kartımız. Bakın kendisi fırladı. Affetme ve affedilme enerjisinde olacaksınız. Çocuk ile alakalı, bebek ile alakalı bir takım e, hayırlı haberler sizlere gelecek. Yeni kaynaklar sizleri bekliyor olacak. E, bir dileğiniz, bir muradınız hasıl olacak. Siz ya da karşı taraf bilemiyorum, affetme ve affedilme enerjisinde olacak olarak çıktınız. Bakalım evrenin mesajı sizlere ne imiş? Aile, gün ışığı, <clears throat> yapıcı bencillik. Evet, sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilir diyor bakın. Yani böyle anlaşamadığınız, uzlama, uzlaşamadığınız konular ile alakalı birazcık daha hoşgörü, birazcık daha anlayış ve affedici olma enerjisinde olmanız hayrınıza olacaktır. Güneş yaşamın kaynağı, sen de güneş gibi ol. O geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut. Aşırı derece bir takım konularda haksızlığa uğradığınız durumlar da olabilir. Gene de ümidinizi kesmeyin.
Yaşama sevinciniz her zaman daim olsun ve yerinde olsun. Bakın, yapıcı bencillik, başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz diyor bakın. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin. Başkalarının özgürlüğünü kısıtlamadan, başkalarının hakkına girmeden sizin ile alakalı bir takım konularda maddi yönden size zarar vermeye çalışan ya da sizi saf dışı bırakmaya çalışan birileri var ise hakkınızı koruyun diyen de kartımız burada geldi. Aileniz ile alakalı, aile büyükleriniz, atalarınız ile alakalı bir takım sıkıntılarınız olabilir. Bu konularda da oldukça hoşgörü ve anlayış her şeyi çözecektir diyor kartlarımız. Bakın, galibiyet, kasırgalı bir dönemden, kasırgalı bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Asla ama asla kat'i suretle ümidinizi ve umudunuzu kaybetmeyin. İşin içinden çıkılmaz bir konuda dahi olsanız, bakın keskin zekanız ve pratik zekanız ile asla ve asla böyle nasıl diyeyim yenilmeyecek bir konuda galip geleceksiniz. İş anlamında ise, parasal anlamında ise size yeni fırsatlar sunulabilir. Bu fırsatları değerlendirecek olarak gördüm sizleri. Etrafınızda, hanenizde de olabilir. Dedikoduya yatkın biri var mı? Böyle aşırı derece çan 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 laflarıyla sizi bıktıran ya da laflarıyla ailenizi bıktıran. Belki Aslan Burcu beyisinizdir. Yani eşiniz ya da sevdiğiniz kişi hanenize karşı sizi doldurma enerjisinde olabilir. Sizi büyüten atalarınız ile alakalı ya da sizi büyüten kişiler ile aranızı açmak gibi sözcükler kullandığında hemen evet tepki vermeyin ama tamamıyla da hak vermeyin. Şöyle bir düşünün, ne diyor bu gibi. <clears throat> Asla aile ilişkilerinizi sıkıntıya sokacak eylemlerde bulunmayın. Ya bilemiyorum, belki bir dedikodu olabilir, bir saygısızlık olabilir. Yani çok aşırı derece tepki vermeseniz de en azından hani böyle hak verme enerjisinde e, olmayın. Büyüklerin kalbini kırmama konusuna da dikkat edin diyen kartlarımız burada geldi. Hakkınız hayırlısı olsun diyelim. <clears throat> Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.